Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün hediye internet kazanmayı göstereceğim. GNC uygulaması bildiğiniz gibi Turkcell'e ait olan bir uygulama ve bu uygulama sayesinde soru bilerek gigabyte kazanabileceksiniz. GNC uygulamasını burada bildiğiniz gibi GNC'nin farklı internet kazanma yolları var. İlk olarak çatlat hediyeleri kap diye kampanyası var. Bu kampanyayı alabilmeniz için haftanın belli bir gününde size 2 gün boyunca, yani haftanın 2 gününde çatlat yaparak kazanabilirsiniz. Konumunuzu açıp öyle yapmanız gerekiyor. Hatırlatmak istedim. Sonraki videomuzu gösterelim. Gigabyte ödüllü yeni geldi. Bunu göremiyor iseniz güncelleyebilirsiniz GNC uygulamasını. Bu uygulamaya giriş sağladığınız zaman burada ödül yarışmaya başla, ilk 5000 kişiye girersen hediye interneti kaparsın diyor. Son katılım 13 Ağustos 2020'ymiş arkadaşlar. Buradan da kampanyanın detaylarına bakabilirsiniz. Bu sayede hediye internet alabilirsiniz. Basit yani, ilk 5000 kişiye girerseniz rahatlıkla haftalık 1 GB alabilirsiniz. Daha sonra burada mesela bu haftaki puan tablosuna bakabilirsiniz. Buraya girip kaç puanınız olduğunu görebilirsiniz. Listede görünüyor musunuz ona bakabilirsiniz. Mesela sorulara başlamak için de buradan başlayabilirsiniz. Mesela MF grubunun açılımı nedir? Mazhar Fuat Özkan. Mesela Mazhar Fuat Özkan'mış mesela. Mesela devam edebilirsiniz. Leyla ile Mecnun dizisinin Erdal Bakkalı Cengiz Bozkurt aşağıdaki filmlerden hangisinde rol almıştır? Misak-ı Milli yeni Türk Devleti'ni tanıyan ilk İtilaf Devleti. Fransa mıydı ya? Evet. Yanlış hatırlamıyorsam Fransa olması lazım. Yani bu gibi soruları cevaplayabilirsiniz. Sorular basit. Heyecanlanmasanız yaparsınız.
Ben size göstermek için sadece öylesine çektim. Bu videodan memnun kaldıysanız veya yeni videolardan haberdar olmak isterseniz zil bildirimlerinizi lütfen açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.